Merhaba arkadaşlar, bu oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Escape mister Funny's Toy Shop'tan kaçış yapacağız. Yani e, oyuncak dükkanından kaçacağız arkadaşlar. Biraz korkutuculu bir oyun e, gibi gözüküyor. Roblox'tayız. Unutmayın arkadaşlar, isteyen gelebilir, bizimle oynayabilir. Şimdi hiç vakit kaybetmeden oyuna geçiyoruz. Oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Like butonuna basın arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi let's go diyoruz ve oyunumuza geçiyoruz. Welcome to your first night shift at the toy shop diyor. İlk gece vardiyasına hoş geldin diyor. It's, it is your job security to make sure no one rob the place. Kimse burasını e, hırsızlık yapmasın diyor. Gece vardiyasında biz bakalım ne yapacağız. İlk defa giriyorum oyuna. Sizinle birlikte oynayacağım arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok oyun hakkında. Önceden oyun oyunu oynamadım. If you hear any noises, go check it out. Her herhangi bir ses duyarsan diyor, e, git onu kontrol et diyor. E, make sure they keep the power off as can cause the problems. E, elektriklere dikkat et diyor. O problem olabilir diyor. Bakalım şimdi have a nice day, güzel bir gün geçir diyor. Bakalım arkadaşlar, şu an biz polis olarak e, şeydeyiz. Oyuncak e, dükkanındayız ve burada bekçiyiz doğrusu. Aha, birisi daha geldi. Ve buradan bir şekilde e, kaçacağız mı yoksa buradan kaçmaya çalışacağız. Bu ne? What is that? I need to find out what is that. Bir ses geliyor arkadaşlar. Bir elektrik verelim diyor. Ha, buraya gidecekmişik. Staff only. Evet, buraya. O karanlık. Burada el fenerimiz var. Aha. Birisi daha. It's pretty dark in the here. Flashlight. Tamam, ışık, ışığı aç diyor. Işığı açtık. Ha, şunu kaldıracağız. Evet, tamam, ışıklar geri geldi. I have turned the power. Ben ışıkları açtım dedim. Sesler kötü geliyor. Bir saniye, biraz daha oyun sesini verelim. Arkadaşlar şöyle hemen bakalım ne yapacağız? Işıkları açtık. Şu an ışıklar açık mı? Evet, bir açık. Evet, ışığımızı geri kapattık. Bakalım tekrardan geldik. What? Where the mister Funny dummy go? Hmm, mister Funny'nin bir şeyi gitmiş. Oyuncağı gitmiş. Aha, birisi. Oha. Ortada bir oyuncak vardı. O gitti herhalde. Burası açıldı. Storage room. Eyvah. Ne oldu senin üstüne, ne oldu? Ah, bir şey var zannettim. Aha, buradan birisi kaçmaya çalışıyor. Şuradan mı gitmiş? Şuradan geçemeyiz muhtemelen. Muhtemelen şuradan kaçacağız. Ama oraya da çıkılmıyor.
Allah Allah. Buradan deneyelim. Buradan imkansız mı? Ha, üstünden zıplayabiliyoruz. Hayda, zıplayamadım. <laughs> Kötü oldu. Ee, hadi bakalım. Şimdi bir daha denemeye çalışacağım. Bir, zıpladım. İki, evet güzel. Ah, açalım şu elektriği ya. Fenerimizi açalım. Boruların üstünden gidiyoruz. Az kalsın düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. Dikkatli olmamız lazım. Bu ne? Bunu da açalım bakalım. İndirdim aşağıya. Ha, bu indi aşağıya herhalde. Evet, buradan ilerleyelim arkadaşlar. Güzel bir obi. Buradan kaçmaya çalışıyoruz mu acaba, yoksa bir şeyler mi bulacağız? Şimdi hep beraber göreceğiz. Aa, bir şey oldu. Bir şey oldu. What happened to the lights? I can hear something. Işıklar gitmiş yine. Işıklara ne oldu? Bir şeyler duyuyorum dedi. Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Çok heyecanlı. Çok heyecan. Ay. Çok kötü sesler geliyor. Aa, arkamda birisi var. Arkamda birisi var. Bu ne? Git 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 git. Ah, arkadaşlar arkamda birisi var. Yakalanmak üzereyim. Kaç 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 kaç. Ah ah ah, ah. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Git ulan, git git git. Kaç kaç kaç. Ah. Bak ona buna buna git, buna git. Bak önümde de birisi var. Beni yakalama, beni yakalama. Oy, kaçmam lazım. Çok kötü, çok kötü. Aha, geliyor, geliyor. Arkadaşlar ne oluyor? Bak önümdekine gitse hemen çıkmam lazım buradan. Exit diyor. Buraya girebilecek mi? Buraya da giriyor mu? Oh be. Oh. Arkadaş şans eseri buldum herhalde orasını. Şans eseri buldum. <laughs> Ah, düştüm, yere düştüm. Bayağı ürkütücüydü. Direkt arkamdan geldi. Sıkıntılı, sıkıntılı. Haydi bakalım. Ay yine düştüm, yine zıplayamadım. Roblox'u unutmuşuk. Obileri unutmuşuk. Biz obi kralıydık. Ne oldu bize? Ne oldu bize? Haydi bakalım. Bir daha zıpla. Bir daha zıpla. İşte bu. Çok, bur- burada hep düşüyoruz. Ve tehlikeli yapmışlar. Evet, çıktım yukarı. Evet. Şimdi burası neresi? Funny Games diyor. Burası kapalı herhalde. Bunlar ne? Ah. Oh, çok kötü. Çok kötü gittik. Gittik arkadaşlar. Çok kötü, çok kötü oldu. Ama bu bantlar da kayıyor. Şöyle dur. Dur dur. Yürü, yürüyen bant. Karşıya zıpla. İşte bu, işte bu, işte bu. Aha. Uuu. Şimdi bu karşımızda yine karşımıza çıkmasın bizi. Bizi takip etmesin. It is a game of red light green. Ayda. Arkadaşlar yine yeşil ışık, kırmızı ışık, yine Squid Game'e bağlıyoruz olayı. Ee, bu arada B P Cinis bize katıldı. Abi selam diyor. Selam diyelim B P Cinis'e. Şimdi yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu. Green.
Red. Tamam. Yeşil olunca gideceğiz. Kırmızı olunca duracağız. Ben garantiye alacağım işi. Önceden duracağım. Green. Acelemiz yok. Red. Green. Dur. Red. Green. Koş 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 koş. Koş. Dur. Evet, koş koş koş. Çok tehlikeli. Geçebilirim. Aa, son anda geçemedim ya. Geçemedim. Geçemedim. Tam geçecektim. Hadi bir daha başlıyoruz. Yeşil ışık. Konsantre olacağım. Durdum. Geç. Dur. Ah be, ah be. Kolay değil. Bir daha deniyorum. Bu sefer sakin oynayacağım. Sakin oynayacağım. Hiç ona bakmayacağım. Evet, son anda durdum bu arada. Hop. Bir daha. İşte bu. Bekle. İşte bu. Devam. Acele etmeyeceğim. Son ana kadar acele etmeyeceğim. Bir daha duracağım. Dön. Şimdi geçiyorum. Uh, zordu. Ama geçtik arkadaşlar. Güzel. Devam ki. İşte bu kadar. Basit. Oo, lazerlere geldik. Bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle? Bir. Zıpla. Oy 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 oy. Bunun üstünden geçiyoruz. Nasıl bir lazer sistemi bu? Şuradan altından mı geçeceğiz? Üstünden geçeceğiz. Üstünden. Şuradan geçiyor mu? Evet, geçiyor. Altından geçeriz. Şunun da altından geçelim. Evet, güzel. Asansörle yukarı çıkalım. Yukarı mı çıkacağız? Evet, yukarı çıkıyoruz. Güzel. Arkadaşlar bayağı iyi. Bayağı iyi. Nereye gidiyoruz şu an? Uuu, yukarı çıkartıyor bizi. Yukarı çıkartıyor. Evet, güzel. Funny Games üç. üçüncü boyuta geldik. Umarım tekrardan o adam gelmez. Looks like survival game diyor. Bir e, hayatta kalma oyunu diyor. You will have to avoid the gang robot climb to the blocks diyor. Robotlar e, geliyormuş. Yukarı tırmanacakmış gibi bir şey anladım. Hadi bakalım, şimdi göreceğiz. Get to the safe place. Ha, şey e, bir yere geç diyor. E, nasıl söyleyeyim? Hani saklan gibi bir şey söyledi. Aha, robotlar geliyor. Görüyorsunuz robot. Aha, robotları dağıtıyor orasını.
Ee, ha ben yirmi yedi saniye hayatta kalmam lazım. Oha. Aha geliyor, üstüme geliyor. Arkadaşım ama burası çok da güvenli değil. Güvenli bir yere geç demişti de. Ah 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 ah. Kaç kaç kaç. Oha. Çok zor. Çok zor. Aç şurasını. Aa, ne oldu? Ha, beklemem lazım. Şu an öl-, yandım diye tekrardan başlatıyor. Hadi bakalım. Direkt oraya geldi az önce. O zaman biz farklı bir şey yapacağız. Direkt bu yukarı çıkalım. Oradan bir şekilde kaçış yolu bulmamız lazım arkadaşlar. Çok tehlikeli. Şuradan umarım beni görmez. Hain robot. Git sol tarafa git. Şimdi sağ tarafa gelirse direkt bana geliyor ya. Direkt bana geliyor. Direkt bana geliyor ya bu. Buradan kaçış yapsak. Evet güzel, sen oradan git. Hemen oraya çıkmam lazım. Robota bak ya. Hain robot. Evet güzel. Dojladım. Dojladım. Son on beş saniye. O orada oyalansın. Oyalansın. Yıkmaya çalışıyor bütün kuleleri. Son altı saniye. Hadi açıl artık şu kapı. Geliyor. Geliyor. iki, bir. Exit, exit, exit. Durdu mu? Durdu herhalde. Oh be, oh be. Arkadaşlar. Haydi bakalım. Orası neresi? Çok karanlık. Işığı açalım. Işığı... Aha. Ay, <laughs> düşüyorum. Ay, bak hiç iyi olmadı. Yine düştüm. Uuu. Güzel. İşte bu. E'ye basalım ve oyuna geçelim. Oo, Shadow da gelmiş. Ama şu an bir şey yazmadı bana. <laughs> Furkan, Furkan burada. Selam arkadaşım. It's really dark this, in this way. Çok karanlık diyor. Şeyimi kullanmam lazım diyor. El fenerimi kullanmam lazım diyor. Hadi bakalım. Bayağı karanlık diyor. Aha, ses geldi yine. Yine bir ses geldi. Nereye gideceğiz? Aha, bir şey geliyor. Arkamdan yine geliyor. Yine geliyor. Yine geliyor. Bu sefer şansım yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Ah be. Ah be. Evet, Shadow yazdı şu an. Furkan. Selam Shadow. Yazalım. Arkadaşlar. Tekrardan ışığı açıyorum. Birisi bana arkadaşlık göndermiş. Accept dedim. Arkadaşlığı kabul ettim. Şimdi bakalım nereden gelecek. Orada yol yoktu. Bu sefer buradan deneyeceğiz şansımızı. Aa, çok kötü. Çok kötü. Dojlamam lazım. Kaçmam lazım. Git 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 git. Ulan nasıl bir oyuncaksın sen? Yolu da bilmiyoruz ki. Kafama göre gidiyorum şu an. Aha. Bir şey buldum. Ay. Arkadaşlar ya.
Yolu bulmuştum ne güzel. O bizi takip edecek belli. Biz oradan bir şekilde oradan sıyrılmamız lazım derken direkt çıktı önüme ya. Direkt çıktı. Ürkütücü. Hadi bakalım. Bu sefer köşeden geliyor. Buradan kaç. Evet. Kaç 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 kaç. Nasıl gittim ben oraya? Nasıl gittim? Şu taraftan bir yerden gitmiştim. Sol taraftan bir yerden gitmiştim. Umarım doğru yerdeyimdir. Doğru yol burasıysa çok iyi. Evet, buradan gittim. Şunun içine mi gireceğim? Evet, kaç kaç kaç. Oh be. Güzel kaçtım bu sefer. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Merdiven var. Merdivandan çıkalım. Güzel. Burası ne? Buna mı gideceğiz? Aha. Oho! İşte bu. Güzel. Haydi. Forkliftle. Güzel. Zıplıyoruz. Haydi zıpla. Zıpla. Çok iyi. Evet. Güzel hareket ediyordum ya. Çok iyiydim. Çok iyiydim ya. Çok iyiydim. Bir anda kötüye gitti olaylar. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Hadi bas gaza. Uhu, uçur bizi. <laughs> Uçur bizi dedim. Direkt öldük. Bak be. Az önce ben nasıl geçtim orasını? Hmm, iyi gaza basmam lazım. Hızlı almam lazım. İşte güzel. Güzel. Şimdi bir daha. Zıpla. Güzel. Bir daha. Tamam. Mükemmel. Bir daha. Şu virajı almam lazım. Viraj. Ay! Oyun hiç kolay değil arkadaşlar. Siz de denersiniz. Görürsünüz. O kadar basit gözüküyor ama değil. Ben size söyleyeyim. Hadi bakalım zıpla. Burasını geçmemiz lazım artık. Yeter. Bir daha. Hop. Bir daha. Burada biraz sakinleşsek. Ha, duruyormuş zaten. Ama dikkat. Dikkat. Şöyle yavaş yavaş. Şurasını yavaş geçeceğim. Şöyle geçelim. Aha. Şöyle düz. Şöyle yavaş yavaş. Çok hızlı geçmişim ben orasını. Buradan yine atlayacağız mı? Burası ne? Aşağı doğru iniyor. Oo. Oh. Dikkat. Aa, buradan biraz bir daha zıplayacağız. Hızlı olmam lazım. Haydi zıpla. Bir daha zıpla. Evet güzel. Şu an çok daha iyiyiz. Ölme, yanma burada. Sakın, checkpoint'imiz de yok. Checkpoint'imiz de yok. Bir daha. Hadi be, hadi be, başarabiliriz. Haydi başarabiliriz. Ne oldu?
Ah, neredeyiz biz? Arkadaşlar checkpoint'imiz yok. Haydi zıpla. Ay! Ulan baştan mı başlatacağım beni? Bu kadar olmaz, bu kadar olmaz. Baştan başlatıyor beni. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Hop. Furkan mı geldi? Bakalım. Hey <laughs> dostum. Selam arkadaşım. <laughs> Ne haber? O da geliyor. Haydi bakalım. İkimizi zıpladım. Kim kazanacak? Oh, Furkan düştü. Furkan düştü. Aa, arkadaşım. Kolay değil. Haydi bakalım. Bir daha. Hop. Burasını geçelim. Tamam, ilk turdan düşmesi gayet normal. Ben de düşmüştüm. Ama şurada yavaşlamamız lazım Furkan. Dikkatli ol sen de kardeşim. Buradan aşağı iniyoruz. Haydi bakalım. Oyun biraz kolay değil, zor. Haydi bakalım, zıpladık. Bir daha zıpladık. İşte bu. Geçiyoruz. Tamam. Güzel. Orasını da aldık. Tamam, burasını da düzenledim. O biraz düzenleyelim. Uç uç uç. Ama nereye uç? Arkadaşlar çok kötü ya. Çok kötü. Furkan kim bilir nerede? <laughs> Tekte mi geçeceksin? Bakalım. Hop geçtik. Bir daha. Hop. Parkur zor abi diyor. Evet, Furkan da yazdı şu an bana, görüyorsunuz sol tarafta. Parkur zor abi diyor. Çok haklı. Çok haklı. Çok zor bir parkurdayız. Ah ve düştük ya. Aynen Furkan diyelim. Aynen kardeşim. Ama olsun. Aha. Gidiyor. İşte ben de bastım. Gidelim. Hop. Şimdi bir daha. Güzel. Bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Devam. Devam. Burada yavaşlamamız lazım. Şurada yavaş. Kontrol, kontrolü çok zor. Gerçekten şu forkliftin. Haydi şimdi buradan aşağıya. Dikkat. Dikkat. Şöyle hop. Zıpla. Güzel. Düz zıplarsak hiçbir şeycik olmaz. Zıplamamız lazım. Güzel. Şuradan şurasını hızlı almam lazım. Güzel. Bir daha. Şurada iyi. Evet. Bunu da başarılı bir şekilde geçersek çok iyi olur. Şurada bir sakinleyeceğim. Şurası çok kötü ya. Bak aşağı yukarı gidiyor böyle. Hiç göremiyorsunuz önünüzü. Ama şurada hızlanmam lazım artık benim. Evet, güzel. Şuraya kadar hiç gelememiştik.
Evet, geçtik geçtik be. Oh be, ben geçtim. Mükemmel, gerçekten çok zorlayıcıydı. Ah, bir daha burasını oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Ah be. Funny Games dört. dördüncü bölümdeyiz. A Yellow Pipe. I wonder where is lead. Ne diyor? Yeşil bir e, boru diyor. İçinde ne var acaba? Atlayalım ve görelim bakalım. Aa, Mario gibi bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi start diyor. Başlayalım. Şey değişti gördüğünüz gibi e, kamera açısı. Arkamdan bir şey geliyor galiba. Hayda. Oyuncak adamı geliyor. Ah be, öldük öldük öldük. Haydi başarabiliriz. Mario oyunu gibi yapmışlar. Mario bilmeyen vardır. Araba bozuldu diyor Furkan. Haydi bakalım. Biz orasını geçtik Furkancığım ve oyunu devam ediyoruz. Arkamdan oyuncak adam geliyor. Çift zıplayabiliyor muyum acaba? Yok, çift zıplama yok burada. Tek zıplamayla geçmemiz lazım. Bu ne? Bu ne? Ah, bomba vardı orada. Keşke onu vurabilseydim. Patlatabilirdik herhalde. Çok yaklaştı bu oyuncak adam. Çok yaklaştı. Ah. Bu ne ya? Bu ne ya? Furkan geldi mi? Yok, daha gelememiş. on üçüncü yerde başkası geldi. Hadi bakalım. O benden önce başladı o. Ama o adamı daha farklı görüyordur diye muhtemelen tahmin ediyorum. O bombayı patlatmamız lazımdı. Evet, şu bombayı patlatalım. Evet, güzel. Oh, yok ettik onu. Doğrusu geriye gitti. Hadi. Hop. Önüme bir şey gelirse hemen atlayacağım. Evet, güzel. Bomba geldi. Vurdum bombaya, patlattım. Güzel ki. Devam. Haydi bakalım. Sakın hata yapma şansım yok. Yapma hatayı. Çok güzel. Nereye zıplıyorum? Ah. Şuradan bir daha. Onun içine gittim galiba ya. Evet, güzel. That place was crazy. Evet, çok değişik bir yerdi. Oh be. Buradan buraya nereye çıkıyor ya? Allah Allah. Burada kapı var, oraya hiç gidemeyeceğiz zaten. Mecburen buradan çıkacağız diye tahmin ediyorum. Evet. Havalan-, havalandırmadan mı geçeceğiz? Evet, havalandırmadan geçeceğiz. Tam tahmin ettiğim gibi. Şu ışığımızı açalım ya, önümüzü görelim. Önümüzü görmeden gidiyoruz. Şu ne? Evet, boruların üstünden paslanmış boruların üstünden geçiyoruz. Hop. Ha gayret. Aşağı mı? Aşağı zıplarsak evet, güzel. Güzel. Güzel arkadaşlar. Geçtik orasında. Bunlar ne? Ah, birileri ölmüş. Lağım çukuru. Burası kanalizasyon. Şunların üstüne basacağım herhalde. Oha! <laughs> Bu ne ya? Araba bozuldu. Araba gitmiyor. <laughs> Ben geçtim orayı değil. Furkan'a da mesaj attım buradan. Ee, biz nasıl geçeceğiz burayı? Aga.
Onun, onlara değmeyeceğiz. Ah. Kanalizasyon içinden geçiyoruz şu an. Ayaklarımız çok kötü durumda. Bunun kafası nerede? Şuradan geçelim hızlıca ya. Burasını hiç sevmedim. Şu bölümü hiç sevmedim. Hemen yukarı tırman. Yukarı tırman. Allah, tek elle tırmanıyor. Helal. Helal bizim adamımız. Funny Games beş. beşinci bölümdeyiz. Bakalım bu bölümde ne yapacağız? Looks like a family platform game. I need to avoid the falling platform. Aa, düşen platform varmış. O platformun üzerinden biz geçeceğiz de nasıl geçeceğiz? Aa, bu ne? Basket topu var burada. Bu ne? Allah Allah. Basket topu ne işe yarıyor? Işığı bir kapatalım bakalım. Allah Allah. He, şu an başladı. dört, üç, iki, bir. Geç. Evet, hızlı bir şekilde burasını geçeceğiz. Arkadaşlar altımızdaki platform düşüyor. Ee, düşüyor da ben karşıya nasıl geçeceğim? Yani burada mı hayatta kalmaya çalışacağız acaba? Oh. Dikkatli olmamız lazım. Arkadaşlar burada sıkıştım şimdi. Buradakiler giderse naneyi yeriz. Naneyi yeriz. Ah, geçtim. Güzel. Açıldı. <laughs> Direkt açıldı. Hiç naneyi falan yemedik. Hadi bakalım. Geçelim. Kaçıncı bölümdeyiz? Hadi oyun bitsin artık. Baya uzun. Eee, lokomotifçi oldum şimdi. Hadi bakalım bas gaza. Çuf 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 çuf. Evet, çuf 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 çuf. Gidiyoruz. Gidiyoruz bakalım. Oyun bizi nereye götürüyor? Oyun bizi nereye götürüyor? Roblox sen bizi nereye götürüyorsun? Çuf çuf lokomotif var. Aha, kaçtım galiba oradan. Oyuncak dükkanından kaçtım lokomotifle. Şu an nereye gidiyor bizi? Bitti mi? Oha. Oha. Ne oluyor? Ne oluyor? Ayda. Aga be, aga be. Haydi finish final game diye son turmuş. O lokomotifle bayağı aşağıya düştük ama final game diyor. E, oraya nasıl gideceğiz kardeş? Ha, buradan gidiyormuş. Tamam dostum. Son oyundayız arkadaşlar. Oyunu bitirmek üzereyiz. O boss, boss oyunu mu? Aha, bazuka var.
Yine bu Robux'la alınacak bir şey mi? Robux'la Robux istiyor bu ya. Bakalım aşağı ineceğiz, göreceğiz. Ne diyor Furkan? Ee, ben de geç, ge, e, geçecektim, araba zemine girmiyor. Mobile oynamanın zararları. Aynen kardeşim, aynen diyelim. Furkan'ın da buradan cevabımızı yazdık. Şimdi aşağıya atlıyorum arkadaşlar. Bakalım Spider. Aha. Oo, aa, bazukam var elimde. Haydi ateş et ona. Güzel. Bazukayla öldüreceğiz. Ayaklarına mı vuracağız? Tamam tamam tamam, ayaklarına vuracağız. Oho. Güzel. Arkadaşlar boss savaşındayız. Boss savaşı. Bakalım başarabilecek miyiz? Ayaklarına ateş ediyorum. Şu an. Kaç kaç kaç. Güzel. Oh, parçaladı beni be. Parçaladı be. Göremedim. Ahirette buluşuruz belki diye. <laughs> Furkan. E, Furkan'ın esprileri gerçekten çok komik. Haydi bakalım. Uzaktan ateş edeceğim sana. Git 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 git. Ayaklarına ateş edeceğim. Haydi. Oo, kaçmam lazım, kaçmam lazım bundan ya. Kaç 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 kaç. Of, iyi sıyrıldım. İyi sıyrıldım. Ama üstüme geliyor. Hızlı koş, hızlı koş. Hızlı koş. Koş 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 koş. Biraz kaçacağım. Şöyle. Evet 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 evet. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar boss oyundayız ve çok zor. Çok zor. Umarım başarırız. Bir ayağını aldım, bir ayağını aldım. Güzel. Bir ayağını aldım onun. Böyle devam ki. Böyle devam ki. Hadi. Lütfen. Gitmiyor, gitmiyor. Hayır, hayır. Ah be, ne güzel bir ayağını almıştım onun ya. Umarım hala bir ayağı yoktur. Evet, bir ayağı yok galiba. E, iyi ki öyle yapmışlar. Yoksa çok kötü arkadaşlar. Başta oynamak çok zor. Devam. Başarabiliriz. Başarabiliriz. Canı hala az. Şu ne? Şu ne? Şu ne? Aa, buradan kaç. Canımız gidiyor. Şu ayağı alabilirim. Şu ayağı alırsam çok iyi olacak. Sol ayağı. Haydi. Haydi. Aha. Çok iyi. Sol ayağını da aldım. Şu an yürüyemiyor çok çok fazla. Şuradaki ayağını da alsak mükemmel olacak. Haydi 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 haydi. Git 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 git. Lazerlerden kaçmam lazım. Ah be ah be. Haydi. Lütfen. Lütfen şu ayağı al. Al artık. Al, bazukayla ateş ediyorum. Bazukayla vur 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 vur. Vur be vur be vur be vur. Haydi. Evet güzel. Attım. Attım. İşte bu. İşte bu. Zafer benim. Zafer benim. İşte bu. Helal be. Aha, birisi daha gelmiş. Ron. Ron gelmiş abi diyor. Selam Ron. <laughs> Arkadaşlar oyunu tamamladım.
<laughs> Furkan hala P U B G'de arkadaşız diye. Evet Furkan arkadaşız. Ve oyunu geçtim arkadaşlar. Elimde bazuka. <laughs> Her yere sıkarım. Sıkarım ha, sıkarım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel. Mükemmel bir oyunu da tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi Roblox'ta bu zor parkuru geçtik arkadaşlar. Mükemmel sonuna ulaştık. Oo, gerçekten zorlayıcı bir parkurdu. Bitirdik arkadaşlar. Çok mutluyum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bunların hepsini biliyorsunuz zaten. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.